Bugün 18 Temmuz 2024. 18 Temmuz 2024. Şu anda hava sıcaklığına bakıyoruz. 48 derece gösteriyor. Saat 14.22. Saatlerimiz 48 derece. Sevgili izleyenler, Keşan'daki hava durumu 48 derece. Şu anda bir bakıyoruz, tam 48 derece sıcaklık gösteriyor Keşan'da sevgili izleyenler. Evet, dakikalar ilerledikçe şu anda görüyorsunuz 50 dereceyi görüyoruz. 50 derece Keşan'da sıcaklık şu anda sevgili izleyenler. Saat 14.22 ve 50 dereceye ulaşan bir sıcaklık Keşan'da görüyorsunuz. 18 Temmuz 2024 saat 14.22 ve 50 derece bir sıcaklık var sevgili izleyenler.
50 derece.